Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız yüz bakım doktoruyla birlikte paylaştığı özel görüntülerini, özel paylaşımlarını sizler için hazırlamaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun hiçbir yerde görmediğiniz en güzel karelerini, en özel görüntülerini, en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.